Bir kırıntı, bir huri. yetmiş bin ton sabah kahvaltısı. Acayip bir ruhi bolluğu var. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu şeyhlerin, alimlerin, ulemaların sizi cennete götüreceğine inandığınız, kıttısı sırrıhi ruhi diye sonuna yapıştırdıkları var ya, başını siz doldurun. Kendilerini bir doktor, bir mühendis gibi hissetmesinin sebebini. Eğer sen hastalandığında doktora gidiyorsan konu dinse bana geleceksin. Biliyorsunuz bir meslek sahibi olmak için yıllarınızı vermeniz lazım. Ya sanayide senelerce çırak olarak çalışıp sonra kalfa, sonra usta olmanız lazım. Neticede bir emek vermeniz lazım. Peki bu gördüğünüz din adamları, yani tarikat ve cemaatlerinin din adamları sizce nasıl bu hale geliyorlar? Yani nereden başlıyor bu problem diyelim? Gideceksin, ondan dinini öğreneceksin. Dinini öğrendikten sonra ona güveneceksin, onun aklına güveneceksin. O karar vermiş, o akletmiş. Ondan sonra ben ona tabi oldum diyeceksin. Kopup gideceksin. Cennet seni bekliyor. Babası yedi sekiz yaşında elinden tutuyor, götürüyor, bir medreseye koyuyor. Çocuk dayak yiye yiye büyüyor. Ondan sonra da gelip diyor ki size, dinini benden öğreneceksin. Videoda konuşan çocuğumuzu eleştirmeyeceğim. Almamız gereken ders şu. Şu anda benim videolarını yaptı. Takma Sakal, Hacivat, Hüseyin Cıvık, Emlakçı, Konakçı, İbrahim, o İrban var ya, o, Dantel Takkeli, Cübbeli Ahmet vesaire bütün familya geldikleri nokta işte bu dostlar. Şu çocuk. Bu çocuk derken tabi bu çocuk onlardan biri değil. Bu çocuk büyüyünce onlardan biri olmayı hedefliyor. Videosunu yapmamın amacı şu. Size şu anda üst perdeden konuşan, sen kimsin hadis soruyorsun, sen kimsin sorguluyorsun, senin haddine mi düşmüş Kur'an'ı okuduktan sonra yorum yapmak, git sen işine bak, bir elifin elli tane manası var diyen adamların geldiği yer burası. Zavallıları çocukken alıyorlar, çocuğa okutuyorlar, ezberletiyorlar, öğretiyorlar. Sonra o çocuk büyüyor, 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 büyüyor. Ondan sonra geliyorsun karşınıza, videoyu yapıyor ya da kitap yazıyor ya da sohbet veriyor. Bu yaştayken çocuğa verdiğiniz bilgiyi çocuk doğru olarak kabul ediyor. Bilgiyi veren hocası, annesi ya da babası ya da dedesi. Ona güveniyor çocuk. Koruyan onlar, karnını doyuran onlar, elbisesini alan onlar, yediren, içiren, harçlığını veren onlar. İnsan ilk duyduğunu doğru kabul eder. Siz daha sonra ona o öğrendiğinin yanlış olduğunu söylediğiniz zaman o itiraz eder. Der ki hayır öyle değil. Ben onu öyle öğrenmedim. Yanlış da kabul etmiyorum. Ben onu böyle öğrendim. Fark ne biliyor musun? Sadece önce öğren. Önce öğrendiğini korur. Şimdi bu çocuk bu yaşta öğrendiğini büyüdüğünde nasıl iptal edecek? Benim babam bunu bana öğretti. Sen kimsin diyecek. Aldınız elinize şunu. Çocuğa dediniz ki bak Evladım bunun adı kalem, bunun adı kalem. Tamam, çocuk buna kalem dedi. Sonra birileri geldi seneler sonra buna makas dedi. Çocuk ne diyecek biliyor musun? Hayır, o kalem. Ben onu öyle öğrendim diyecek. Siz anlatacaksınız. Diyeceksiniz ki işte kalem yazmak içindir, makas kesmek içindir. Sen yanlış biliyorsun. Bak biraz düşün falan diyecek. O da diyecek ki hadi oradan diyecek. Bunca yıldır ben yanlış mı biliyorum? İnanın dostlar böyle. Büyüdükleri zaman bizimle konuşurken o kurdukları cümleler var ya. İşte aynı bu mantık. Abdülkadir Polat'ı hatırlayın. Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye hakaret ediyor. Küfrediyor. Sen ne diyorsun diyorum. Evet evet diyor. Daha fazlasını söylüyor diyor. Peki diyorum ikisini birden nasıl seviyorsun diyorum. Ne diyor biliyor musun? Bu diyor kalem. Yani ikisi de baş tacımız. Adam ikisi de baş tacımız. Birisi ötekine zındık diyor. Deccal diyor. İşte efendim e, fitne diyor. O da diyor ki ikisi de baş tacımız. Durum bu dostlar. Düşünmeniz gereken benim video yaptığım şahısların nereden geldiğini görün. O Hüseyin Cıvık gibi, İrbam gibi adamların geldiği yeri gösteriyorum. Şimdi siz bu çocuğa kırk yaşındayken geldiği süreç içindeki bu yıllarda yaptığının yanlış olduğunu söylediğiniz zaman çocuk tamam diyemiyor. İliklerine kadar daha kundaktayken çocuğa başlamışlar vermeye. Soru çok basit. Bu gördüğünüz yavrumuz Yahudi bir ailenin çocuğu olsaydı ne olacak? Ne diyeceksiniz? Ya ne kadar şanslı çocuk. Yapma ya. Şanslı öyle mi? Yani Allah torpil yapmış. Paçanızdaki çamuru gösteriyorum. Adam çamura yatıyor. Bir de çamura yatan sizin paçanızdaki çamuru gösteriyor. Bak diyor sende de çamur var. Buyurun dinleyelim bakalım yavrucağımız ne diyor canım benim.
Allah Hazreti Adem'i cennetine koydu. Hazreti Adem orada tek başına yaşıyor. Cennetin tatlı meyvelerinden yiyor. Berrak ve lezzetli sularından içiyordu. Ne var ki konuşabileceği biri, bir arkadaş, yoldaşı yoktu. Bunun üzerine Cenab-ı Hak ona merhamet edip birlikte yaşasınlar diye bir eş yarattı.
Ya kesmeyeyim diyorum da dayanamıyorum. Şimdi çocuk küçük diye çocuğa işin izdivaç kısmını vermemiş akıllı anne baba. Adem'e bir arkadaş lazım. Adem'e bir yoldaş lazım. Sen arkadaşını, yoldaşını götürüyor musun diye e, tabii soramıyoruz. Çocuk da dini bir olayı anlattığını zannediyor. Evladım benim. İnşallah büyüdüğünde bu videoyu görür.
Bir gün Hazreti Adem uyandı ve yanında bir kadının oturduğunu gördü. Şaşkınlık içinde adın nedir?
Şimdi Adem Aleyhisselam kadın nedir biliyor. Adem kalkıyor bir bakıyor bir kadın var. Aa.
Yanında oturan ben bir kadınım dedi. Fakat adımı bilmiyorum. Hazreti Adem ona dikkatle ve sevinçle baktı. Hareket ettiğini görünce heyecanlandı. Sen Havva olmalısın dedi.
<laughs> Kadın o görüyor. Hareket edince heyecanlanıyor. Çok güzel ya.
Bir sefer melekler geldiler. Ey Adem dediler. Söyle bakalım onun adı nedir? Onun ismi Havva'dır diye cevap verdi Hazreti Adem. Bundan sonra Hazreti Adem'le Havva cennette mutluluk ve huzur içinde birlikte yaşamaya başladılar.
Canları sıkılmadı mı?
Yani bu e, benim videosunu yaptığım ehli sünnet, Şia, Vahabi, Selefi hiç fark etmez. Kundaktayken bu adamların bu hale getirilmesi. Gerçek kahramanlar kayıp, faili meçhul. Onlar kim? Bunları alıp götürüp oralarda talebe yapan. Asıl eserin sahibi onlar. Normal bir insanı nereye götürür koyarsan koyduğun yerde şekillenir. Örneğin alırsın bir çocuğu harp akademisine verirsin. dört sene sınıf okulu, dört sene harp akademisi, sekiz sene askeriye girmek için sekiz yıl o tornadan geçtiği zaman hangi çocuğu koyarsan koy. sekiz sene okuduğu zaman geriye arka taraftan ne çıkıyor? Hop böyle bir pulanyadan çıkmış gibi aynı zihniyette, aynı fikirde, aynı ideolojide insanlar. sekiz yıl. Sen körpecik çocuğu alıyorsun. sekiz yıl orada atam izindeyiz, atam izindeyiz, atam izindeyiz. Çocuk çıkıyor, atam sen kalk da ben yatam. Veriyorlar, alıyorlar. Aynı sistem. Babadan oğula inanç geçiyor. Test etmesi çok basit. Aranızdaki Alevilere söylüyorum. Alevi olma sebebiniz nedir? Babam Alevi, annem Alevi. Alevilik kanla geçmiş. Sen neden Hanifisin? Ehli sünnetin Hanifisi. Şafi olamaz. Benim anam Hanifi, babam Hanifi. D N A'nıza işlenmiş gibi. Babadan oğula inancın geçmesi buradan başlıyor. Biz çok torpilli doğduk. Ne kadar şükretsek az. Annenizin, babanızın ideolojisi, zihniyeti ya da fikri ne olursa olsun lütfen etkilenmeyin. Sorgulayın. Beni de sorgulayın. Anlattıklarımı da sorgulayın. Yazın yorumları. Bana gelmeyin. Kendinize gelin. Aa, açacaksın herhangi bir meal bak. Aa, buyurun. Erhan Aktaş. Okuyacaksın. Anlayamadın mı? Ötekini okuyacaksın. Bakın. Bakın. Okuyun dostlar ya. Niye korkuyorsunuz? Okuyun. Anlamaya çalışın. Eğer anladığınız yeri yaşarsanız anlamadığınız yer size kendini açacaktır. Piyasadaki ateistler var. Onlardaki sıkıntı şu. Kur'an'daki anlaşılır yerlerle ilgilenmiyorlar. Problemli anlayamadıkları yerleri sorup ateist oluyorlar. Peki hadisçiler ne yapıyor? Hadis ve sünnetçiler uydurmalara bakmıyorlar, iftiralara bakmıyorlar, yalanlara bakmıyorlar. Ondan sonra arasındaki güzelleri seçiyorlar, bu güzelmiş diyorlar. Samimi değiller. Ehli sünnet ve tarikat ya da cemaatler samimi olsa o iftira atanlara bunlar iftiracı, yalanı var, yalancı şahitliği var. Bunların yalancı şahitliği varsa ben artık onlardan bir şey dinlemem. Ateistlerin ne demesi lazım? Ya burayı anlayamadım. Burada bir problem var gibi. Ateistteki kafa şu. Kur'an'daki bütün ayetleri Anlarsam Fatiha'dan yaşamaya başlayacağım inşallah. Biliyorsunuz ki ya bu münafıklık. Kur'an'daki her yer senin aklına ve kalbine uyduktan sonra Kur'an'daki bütün emir ve yasakları yaşayacağını mı zannediyorsun? Resul neden çok evlenmiş? Ha, sen Resul'ün neden çok evlendiğine ikna olursan infak etmeye mi başlayacaksın? İnsanlara yardım etmeye mi başlayacaksın? Yok, ben insanlara yardım edip o ayetleri uygulamam. Ben işte şu güzel ayetleri uygulamam. Ben zekat vermem, ben sadaka vermem. Ben bu ayetlere dönüp bakmam bile. Neden? Çünkü ben orayı anlamadım. Orayı anlamadım. Orayı anlamadığım için ben hiçbirini yapmam. Sanki orayı anlasan yapacaksın. Onlar uyumuş numarası yapan insan. Uyumuş numarası yapan insanı ne kadar sallarsanız sallayın uyanmaz. Bizim amacımız uyuyanları uyandırmak. Uyuyan iki sallarsın, bir su atarsın, bir tokat atarsın, uyuyan uyanır. Uyumuş numarası yapan adam uyanmaz. Samimi olun, hakikati görün. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle. Okuyun, anlamaya çalışın.